Geçtiğimiz günlerde babasını kaybetti biliyorsunuz. Çok kötü günler yaşıyor son zamanlarda sevgili Özge. Baba kaybı başka bir şey. Bir yanın hep eksik kalıyor. Bir daha onu göremeyeceğini bilmek. Ailesiyle birlikte cenazesinden de görüntüleri sizlerle paylaşmıştık. Ve bir video çok eleştirilmiş. Bazı yorumlar gelmiş videoyla alakalı. Estetik konusuyla alakalı bir VTR'miz var.
Ha evet, onu
Buyursun.
İzleyelim.
izlemiştim, evet.
Babasını kaybetti. Acımasız yorumlar peşini bırakmadı. Cenazede ojeli parmakları dikkat çeken Özge Ulusoy'a eleştiri üstüne eleştiri yağdı. Söylemlerin dozunu kaçıran sosyal medya kullanıcılarının estetik yüzünden gülüyor yorumu çok konuşuldu. Babasının ölümüyle dünyası yıkılan Ulusoy bu acımasız eleştirilere nasıl sitem etti? 73 yaşındaki emekli albay Haydar Ulusoy araba çarpması sonucu ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Kaza anına ait kan donduran görüntüler şok etmişti. Emekli albayın herkesi yasa boğan cenaze töreninde Özge Ulusoy'u yakın arkadaşı Çağla Şikel, ailesi ve sevgilisi bir saniye olsun yalnız bırakmadı. Babasını kaybetmenin acısı henüz çok tazeyken Özge Ulusoy'a insanlıktan utandıran yorumlar gecikmedi. Yüzünde kalıcı makyaj ve ellerinde kalıcı oje olduğu belli olan mankene estetik yüzünden babanın cenazesinde bile ağlayamıyorsun cümleleri kuran takipçilerine acılı isim tabiri caizse açtı ağzını, yumdu gözünü. Ulusoy yaptığı açıklamada gözlerimi ancak açtım ki babacığımın pisi pisine toprağın altına girdiği kazayı araştırayım, takipçisi olayım. Bu esnada babamı morgdan aldığım sabah elimde olan ojeden yüzükle askeri törende dudaklarımı ısırarak kanattığım için makyajlı olmakla suçlanmışım. Sizi vicdansızlar. Biz nasıl bu hale geldik? Ben ülkemi, vatanımı ve insanını seven bir insanım ve bundan asla vazgeçmeyeceğim. Sizin pis yürekleriniz de bunu değiştiremeyecek. Çünkü gerçek Türk insanının sizin gibi olmadığını biliyorum. Herkesin acısını ifade etme biçimi farklıdır. Kim bize bu kadar kötü olma cüretini veriyor ki dedi. Biz de Beyaz Magazin ailesi olarak Özge Ulusoy'a başsağlığı diliyor. Böyle acılı bir zaman bu korkunç yorumlarda bulunan insanları kınıyoruz.
Evet, bu görüntülerden sonra çok acımasız yorumlar da gelmiş ya. Sosyal medyada gerçekten keşke denetlenebilse ya böyle şeyler. Yani insanların acısıyla da bu kadar korkunç şekilde de küçümsemek bilemiyorum.
Şimdi bir insanın canından bir can kopuyor, değil mi?
Evet. Evet.
Ve babasının elinde kalan 41 saat.
Saatiyle ona avunuyor bir evlat var, görüyoruz.
Ve o arabanın çarptığı saniyede saat durmuş. Değil mi?
Evet, şimdi bakın, aynen ona
14 14.04 galiba.
Ay tüylerim
sarılarak,
Saat o anda durmuş.
diken diken oldu.
evet, ona sarılarak ağlayan, o saatiyle teselli bulmaya çalışan bir evlada, bir insana yazılacak şeyler midir bunlar Bilal Beyciğim ya? Ben gerçekten artık bazen insanlığımdan utanır hale geliyorum.
Senlik bir şey yok. Sen utanma.
Hayır, ama hayır, biz ne ara bu kadar kötü olduk?
Niye utanıyorsun? He, genelde.
Biz ne ara, ah bu Android telefonlar, ah bu telefonlar, artık şu telefonlar çıktı çıkalı ne ölüye saygı kaldı, ne acısını yaşayana saygı kaldı.
İşte aptal insanların elinde akıllı telefon olunca böyle oluyor yani.
Olunca anlatabiliyor muyum?
Sonuç bu oluyor yani.
Şimdi kalktılar
Yapabilecek bir şey yok.
Doğru söylüyorsun.
Kullanmayı bilmiyor.
bütün nefretlerini, yakaladık işte bir şeyini yakaladık çekelim. Bütün nefretlerini şu Android telefon üzerinden, klavyelerinden kusuyorlar. Kınıyorum böyle insanları.
Hiç acıya da saygınız yok mu ya?
Ne acıya saygınız var, ne ölüye saygınız var.
Hiç yok mu yani?
Yani kızın her şeyi konuşuldu, gülüyor dendi alıyor ya. Yazıklar olsun ya.
Hakikaten.
Yazıklar olsun.
Bunları diyenler karmada var ya bin beterini yaşayacak haberleri yok.
İnanılmaz derecede, inanılmaz derecede yani bu konudan ötürü gerçekten kızıyorum.
Evet.
Artık insanlığımızı kaybettik.
Özge de zaten bunu paylaşım olarak göstermiş.
Kaybettik.
Bakın bana yapılana bakın diye yani.
Ya.
Haklı kız, haklı kız.
Haklı. Haklı.
Tabii canım, son derece haklı.
Yani ya birazcık vicdanı olan, birazcık insanlığını kaybetmemiş insan olsa zaten olaya bu şekilde yorumlayıp bakmaz.
Evet.
Burada bir can kaybolmuş, bir baba.
Evet.
Yani Allah korusun ya, ben artık korkar oldum. Gerçekten her şeyden korkar oldum. Ölüsünü Bilal Beyciğim yıkıyorlar musalla taşında resmini çekiyor ya.
Tabii canım.
Evet.
Artık ne ölülere saygımız kaldı, ne ölene, ne ya hiçbir şeye saygı kalmadı ya.
Yapıyorlar. Yapıyorlar. Maalesef.
Ben olaya bu tarafından baktığım zaman inanılmaz derecede üzülüyorum insanlığımızı kaybettiğimiz için.
Maalesef. Maalesef. Özge'nin yapması gereken ve bu şekilde haksızlığa uğrayanları yapması gereken acımayacaklar. Kendilerine hakaret eden, verecek avukatına, verecek avukatına dava açacak.
Onlar hallediyor zaten.
Ceza davası, manevi maddi tazminat davası ne gerekiyorsa yapacak. Acımayacaklar. Hakikaten bu çok son derece insanlık dışı, son derece çirkin söylemler. Senin de çok güzel söylediğin gibi bütün toplum olarak biz ne zaman bu hale geldik? Yani
İnsanlığın acil olarak kendine çeki düzen vermesi gerekiyor.
aynen,
Evet.
Bakın çok önemli bu konu.
aynen, aynen.
Çeki düzen vermemiz gerekiyor. Bu hepimiz için geçerli.
Maalesef, maalesef.
Ya vites boşta yokuş aşağı gidiyoruz.
Ya çok büyük bir saygısızlık gerçekten.
Bu değer meğer falan hiçbir şey bırakmamaya çalışıyorlar.
Saygısızlık.
Bilinçli olarak bu tip insanlar da.
Yani tamam, sosyal medya çok önemli bir mecra.
Buna müsaade etmememiz lazım.
Onun artı tarafları da var.
Evet.
Ama sosyal mecrayı bu şekilde kullanmamamız gerekiyor.
Yani veya bu şekilde kullanılmamak üzere insanların eğitilmesi mi gerekiyor? Ne yapılması gerekiyorsa onun yapılması gerekiyor.
Ya atıyorum böyle bir şey düşündün, belki gördün görüntüde sana içine böyle bir şey doğdu ya da böyle bir şey düşün. Niye yazıyorsun be kardeşim böyle bir şeyi? Ya insan der ki hani hassasiyettir değil mi? Bir şey bazen bir şey bile olsa sevdiğin birine söyleyemezsin. Hani yapamazsın bunu insanlara.
Evet, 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 evet.
Ki kaldı ki cenazesinde kız ya.
Evet. Yani babayı kaybetmiş.
Kız cenazesinde babasını kaybetmiş ya.
Ya.
Ya bunlar artık hiç şeyleri kalmadı bunların. Ne yani ne çekinmeleri kaldı, ne utanmaları kaldı, ne değer anlayışları kaldı.
Şimdi bu tarz insanlar, bakın arkadaşlar bizlerde de iş bitiyor şimdi. Şimdi biz diyelim ki bir cenazedeyiz. Orada ya bir cenazede niye insan video çeker ya?
Evet ya.
Neden ya? Çekene gördüğümüz zaman biz tepkimizi koyacağız. Ne yapıyorsun kardeşim diyeceğiz. Bizim de bu tepkiyi koymamız gerekiyor ki günün birinde biz bunu yaşamayalım.
Zaten bu şu fotoğrafa gülüyor diyen yani akıl sağlığı yerinde olmaması lazım.
Yani yuh!
Asıl o kişinin tabii asıl o kişinin yani sorunlu bir kişi olduğu ortada yani.
Haddini bildireceğiz bu insanlara. Olduğunu gösteriyor.
Şu fotoğrafa gülüyor diyen. Yani yüzündeki botokslardan dolayı yüzü gerilmiş ama nerede çekilmiş fotoğraf? Babasının cenazesinde.
Yani
Sen buna nasıl gülüyor diye yazarsın ya?
Hala şekilcilik peşindeler yani.
Nasıl şey yaparsın?
Hala beden aşağılama yapıyorlar. Yani
işte kinini, nefretini bu şekilde kusuyor insanlar.
Saçma yani. Yani onun
Fırsatını buldu mu?
evet.
Hemen
maalesef şimdi insanlarımız bilinçli değil. Bunu yazan bilinçsiz, diğerleri de bilinçli değil.
bu ne ya? Şimdi bu yazı ne? Ama ne acı ki botokslarınız yüzünden babanıza doya doya ağlayamadınız. İnan sen bunu yazan kişi var ya, sen daha çok botokslusundur.
Şimdi bunu yazdığı yerde diğer katılımcılar, diğer yorumcuların hepsinin onu kınaması gerekiyor ki o dersini alsın.
Bak gerçekten. Kınaması gerekiyor.
Ben bazen böyle yorumlar görüyorum.
Haddini bildirecekler.
Bak bu söylediğimi bazen görüyorum. Birisi bir yorum yapıyor mesela. Çok saçma sapan bir şekilde eleştiriyor hesap sahibini. Bir bakıyorum birkaç kişi onun altına onun haddini bilecek şekilde yorumlar yapıyor.
Tabii.
Ve oh diyorum ne kadar güzel insanlar bak
Aynen öyle.
Bilinçli insanlarımız da var.
gerçeğe sahip. İşte onların çoğalması lazım.
Had bilmek önemli bir şey.
Onların çoğalması lazım.
Önemli bir şey de yani hepimizin yapması gereken bir şey.
Tabii bugün sana yarın bana.
Tabii.
Tabii orada ona gereken cevabı vereceksin,
Tepkimizi göstereceğiz.
Evet.
göstereceksin tabii yani.
Göstereceğiz tepkimizi.
Bu kızın babasının cenazesi diyeceksin.
Aynen öyle.
Ne hadsizsin sen diyeceksin. Orada alacak cevabını. Yani.
Ya bu tür acılarım, yani bu tür acılarla insanların mutsuzluğuyla mutluluk duyan insanlarımız var.
Bu bir fake account mu? Merak ettim.
Hiç araştırmadım, bakmadım.
Bir şey merak ettim de çünkü. Böyle şeylerde genelde bazen hiç ummadığın yakın çevrenden birisi bile çıkabiliyor, biliyor musunuz?
Bakmadım hiç.
Nasıl yani?
Ya böyle şeyler de yapabiliyorlar.
Ya olmaz, yakın çevreden olur mu? Niye olsun ya?
Yakın çevre ne gibi?
Aileden birisi, ya akrabalardan birisi.
Fake account mu? Merak ettim.
Onu çekemeyen bir arkadaşı falan.
Benim aklıma gelen hep başıma gelmiştir.
Allah Allah.
Onu
Hep o konularda çok
Sen boşuna söylemezsin.
yapma ya.
sezgilerim çok açık.
Onu çekemeyen birisi mi yapmış olabilir diyorsun? Onu tanıyan ama çekemeyen, kıskanan. Öyle bir şey.
Çünkü ya burada başka bir şey ben göremiyorum. Bu nasıl bir nefret ya?
Tanımadığınız insanın acısında bunu nasıl yapabilirsiniz?
Bak bu değişik bir bakış açısı.
Yani tanımadığına bunu yapan tanıdığına neler etmez.
Evet.
Bu değişik.
Ben bunu yazan kişinin yakın çevresine sabırlar diliyorum.
Oo.
Yani tanımadığı insana bunu yazan eşine dostuna kim bilir ne kadar zulüm ediyordur.
Evet. Neler etmez.
O yüzden bu fake'lerden oradan buradan böyle hakaretler yazanların ben yakın çevresine diyorum ki ah yazık.
Neler etmez.
Yani bu ne biçim bir insan bu diyorum.
Değil mi? Nasıl bir kişilik?
Yazdıklarınızla karşınızdakini kötüleyeyim derken kendinizin kim olduğunu ele veriyorsunuz.
Nasıl hasta bir kişilik?
Bunu hep söylüyorum.
Aynen.
Yani yazdıklarınız sizin kim olduğunuzu gösteriyor.
Evet. Maalesef.
Yani bu çok acımasız bir yorum.
Yazık.
Ama bence hukuki yollara başvuracaktır zaten Özge.
Başvursun. Tabii başvursun.
Böyle bir şey asla affetmez.
Başvur.
Çatır çatır da tazminatını alır. Bakalım bir daha cesaret edebiliyorlar mı böyle bir şey yazmaya?
Evet. Evet.
Babası vefat etmiş ya.
Ve bu tür olaylara
Tabii canım.
Canı gitmiş, canı canı.
da bakın, yani bugün hepimizin başına gelebilir böyle bir şeyler. En yakın çevremizde bile böyle bir şey gördüğümüz zaman biz tepkileri verelim önce o insanlara.
Aynen.
Biz koyalım. O an koyalım. Ne yapıyorsun sen? Sok o telefonu cebine diyebilmeliyiz.
Aynen.
O zaman belki bir nebze de olsa bazılarına insanlık öğretmiş, insanlık dersi vermiş oluruz diye düşünüyorum yani.
Ya bir dersleri, yani bir ders vermen lazım ki o an yaptığı şeyin yanlış olduğunu belki de farkında değil. Kişisel kibirini ve kıskançlıklarını atmaya çalışıyorlar yazarak da. İyi de kardeşim biz de sana yazalım.
Bu kötü kalp ya.
Senin yedi sülalene olur mu biz de yazalım bu tip şeyleri.
Bu kötü bir kalp. Kötü bir kalbin tedavisi ne olur bilemiyorum. Allah ıslah etsin demekten başka da bir şey diyemiyorum bu insanlara.
Evet.
Ama şunu da söylüyorum. Etrafımızda gördüğümüz zaman her birimiz bunların tepkisini bu insanlara verelim ki bir daha yapma cesaretinde bulunamasınlar.
Çok haklısın.
Şimdi ünlü insanlara her şeyi yazabilme cesaretini de buluyorlar.
Tabii.
Demek istediğim o.
Tabii.
Normalde görse birçok ünlü insan saat soramazlar, selam veremezler. Belki bir şeyi anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Ama orada sayfaları açık diye hepimizin, her birimizin oluyor bunlar.
Tabii.
Her birimiz karşılaşıyoruz bu tip sorunlarla yani.
Tabii tabii. Muhakkak tabii.
O sayfa açık diye sana her hakareti yapabilme lüksünü kendinde görebiliyor.
Maalesef.
Gerçeklikte yapabiliyor musunuz?
Gelsin yüzüme yapsın.
Şimdi gerçekte yapamadığın şeyi <clears throat> burada yapabiliyorsa bunu değerlendirme olarak hukuki yollara başvurulur.
<clears throat> Tabii canım.
Madem öyle korkmayacaksın, her bedeli ödeyeceksin yani.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Aynen.
Yani ona cesaretin varsa buna da <laughs> ödemeye de cesaretin olacak.
Cesaretin olsun. Aynen.
Değil mi?
Evet.